Cengiz Sezici 1 Ocak 1950'de Adana'da dünyaya gelir. Oyunculuğa 1969 senesinde Adana Çukurova Bölge Tiyatrosu'nda başlar. Tiyatro provalarını Devrimci Öğretmenler Derneği'nin binasında gerçekleştirir. Bir gün provaları izlemeye derneğe gider. 72. Koğuş isimli oyunun provaları yapılırken yüksek bir sesle "Bu rol böyle mi oynanır?" gibi şeyler söyler. Yönetmen duyar ve gel göster der. Çıkar ve oynar. Birkaç gün sonra da sahnededir. Tiyatroya bu şekilde başlar. Lise çağlarında arkadaşları okuldan kaçıp sinemaya giderken usta sanatçı okuldan kaçıp top oynamaya gider. Aklının ucundan bile geçmez tiyatro, hele ki sinema. Sanatçı şu şekilde anlatır tiyatroya başladığı yılları. Ben Adanalıyım. Bizim şehrimizin bir garipliği vardır. Bir belediye başkanı gelir tiyatroyu kapatır, başka bir belediye başkanı gelir açar. Yine kapandığı bir dönem Adana'yı terk edip başka şehirlerde tiyatro yapmaya başladım. Askerde de tiyatro yaptım. Önce Sivas'ta, ardından sürgün gittiğim Kars Sarıkamış'ta. Çok sevdim sonradan tiyatroyu. O dönemlerde tiyatro mu sinema mı dediklerinde ben hep tiyatro derdim. 1977'de sinemaya geçiş yapar. Adana Şehir Tiyatroları'nda oynadığı vakit oyun biter ve makyajını silerken İhsan Yüce kulise girer. Çünkü Osmaniye'de çekilen Selvi Boylum Alyazmalım filmindeki bir rol için kendisi önerilir. Atıf Yılmaz usta oyuncuyu görmek ister. Yıllar sonra öğrenir ki oynadığı rol esasında o kadar da büyük bir rol değildir. Ancak Atıf Yılmaz oyunculuğunu çok beğendiği için rolünü büyütmüştür. Ardından sinema serüveni devam eder. Erden Kral gelir Adana'ya ve Bereketli Topraklar üzerine filmini çekmeye başlar. Oyuncu bu filmde de rol alır. Adana'daki tiyatronun kapanmasıyla oyuncu Ankara'ya gelir. O zaman Uğur Mumcu'nun Sakıncalı Piyade oyununu oynar ve tekrar açılan tiyatroyla Adana yolu görünür. Süreç bir dönem bu şekilde ilerler. Ardından İstanbul günleri başlar. O günden beri de hayatına İstanbul'a devam eder. İstanbul'a ilk geldiği yıllarda hiç kimse ona Cengiz Sezici demez. Selvi Boylum Al Yazmalım'daki genç gelmiş derler. Gelir gelmez de bir hafta içerisinde 3 tane filme başlar. Fidan, Fahriye Abla ve Balayı.
Uyuşturucu kullanmadığını söylüyorsun. Peki kime aldın? Konuşmazsan sen kaybedersin. Cezan büyür. Biz nasıl olsa öğreniriz.
Patronumu aldım.
Kimdir patronun? Ne iş yapar? Adı nedir?
Adı Kemal Doğan. Bir iş yapmaz. Kumar oynar, adam dolandırır. Uyuşturucu müptelasıdır.
Patronunun yerini söyle. Şimdi nerededir?
Bu 3 filmde oynamasa parası bitecek ve Adana'ya geri dönmesi gerekecektir. Ama o bir daha Adana'ya dönmez.
Kış Çiçeği filmindeki performansıyla 33. Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alır. Filmin konusuysa Almanya'da ailesiyle birlikte 17 yıl yaşayan işçi Mehmet'in öyküsüdür. Bir sabah Yabancılar Bürosu tarafından sınır dışı edilen Mehmet, Türkiye'ye geri dönmek zorunda kalır. Küçük oğluyla birlikte Almanya'da kalan karısı Gülsüm, kocasının geri dönmesi için mahkemeye başvurur. Ama hiçbir olumlu yanıt alamaz. Mehmet ise Türkiye'de inşaat işçiliği yaparak para biriktirip yasa dışı yollardan Almanya'ya gitmeyi planlar. Ülke dışına kaçak işçi götüren bir çeteyle anlaşıp bir grupla birlikte yola çıkar. Ne var ki yolculuk sırasında kaldıkları yabancı otelde sınır kapılarında korkulu anlar yaşayan Mehmet, çareyi karlı dağlardan yürüyerek sınırı geçmeye çalışır. Karısı ve oğlu elinde çiçekle onu istasyonda beklemektedir. Sanatçı burada Führer rolündedir. 1997-99 yılları arasında Show TV ekranlarında yayınlanan yerli dizi Can Ayşecik'te canlandırdığı Çatal Niyazi karakteriyle seyirci tarafından daha çok tanınır.
40 yılda bir kibarlık yap, beni Beşiktaş'a atıver bari.
Emrin olur Meloş, buyur. Bana bir hedesen, ayağını yere bastırmam şerefsizim. Kabak çekirdeği gibi çıtlat istersen beni, annem ölsün ki.
Boş geç. Çalıştır da gidelim şu arabayı.
Neyin at kadınsın be?
Bozuk galiba.
Sensin bozuk. Daha 2 saat önce gazozcu Recep'e gidip geldim. Çalış lan! Çalış! Ne oldu buna be?
Sanatçı bir röportajında Yeşilçam'dan şu şekilde bahseder. Herkes işine saygılı ve disiplinliydi. Bugünün Türk sinemasıyla geçmişi karşılaştıran Sezici, benim İstanbul'a geldiğim 1970'li yıllarda cep telefonu yoktu. Fakat hiç kimse sete geç kalmazdı. Mesela ben Türkan Şoray'la 2-3 film çalıştım. Kendisinin bir gün bile sete geç kaldığını hatırlamıyorum. Son dönem oynadığım bütün televizyon işlerine bakıyorum. Bu yeni yetme oyuncular birbirine inat olsun diye geç geliyorlar. Böyle yapınca daha büyüyeceklerini düşünüyorlar. Genç oyuncuları çok bekledim ben sette. Tabii bu değişimlerin yanı sıra teknoloji de her geçen gün gelişti. Türk sinemasının geçmişine baktığımızda tüm olanaksızlıklara rağmen harika işler çıktığını görüyoruz. Röportajında Türk sinemasının eksik yönlerinden de bahseder ve şöyle devam eder. Eğer bir oyuncunun paraya ihtiyacı varsa rol konusunda seçim yapma olanağı ve lüksü olmaz. Bugün dünya sinemasıyla Türk sinemasını mukayese ettiğinizde dünya sinemasının oyuncularının oyunculuk hayatları boyunca birçok farklı karaktere hayat verdiğini görüyoruz. Ancak maalesef Türk sinemasında sizi bir çekmeceye koyuyorlar. Komik, iyi, kötü, vahşi, fakir gibi çekmeceler bunlar. Sizin o çekmeceden çıkma şansınız ekonominize bağlı. Ben bu rollerde çok oynadım, artık yeter deme şansınız olabilmesi için bir kenarda sizi zor durumda idare edecek ekonomik gelirinizin olması lazım. Özellikle şunun altını çiziyorum, lütfen yazın. Türk sineması benim oyunculuk malzememin sadece %25'ini kullandı.
Çünkü hep aynı karakterleri oynattı bana. Ben hep kötü adamdım. Tiyatro yaptığım dönemlerde Adana Şehir Tiyatrosu'nda 20 sene komik rollerde oynadım. Türk sineması benim oyunculuk malzememin sadece bir kısmını kullandı derken işte tam olarak bu tezatlıktan bahsediyorum. Oyunculuk hayatı boyunca 100 küsür filmde rol alır. Zeki Ökten, Ömer Kavur, Atıf Yılmaz, Şerif Gören, Erden Kral gibi isimlerle çalışır. Oynadığı filmlerse Fatma Gül'ün Suçu Ne, Gün Akşam Oldu, 72. Koğuş, Anayurt Oteli, Gülen Adam, Zavallı, Eskici ve Oğulları, Gece Melek ve Bizim Çocuklar ve 3. Sayfa gibi filmlerdir. 2000'li yıllar ise sanatçı için çok zor bir dönemdir. Uzun bir süre işsiz kalır ve Kadıköy Halit Ağa'da, daha sonra da Harem Otogarı'nın karşısında seyyar bir tezgah açıp terlik sandalet satarak geçimini sağlamaya çalışır. Bu dönemi ise Kurtlar Vadisi Pusu dizisiyle atlatır. Sevenleri onu Moda'daki evinin penceresinden dışarıyı izlerken sık sık görür. Şimdilerde ise orası emlak ofisi olmuştur. Camda da usta oyuncunun fotoğrafı yapıştırılmıştır. Nur Sürer ve Menderes Samancılarla 40 yıllık dostluğu vardır. Aynı evi paylaşırlar. Birlikte çok yol alırlar. Menderes Samancılar onu kaybetmesinin ardından dünya güzeli bir arkadaşımızdı. Kendisine hiç bakmadı, kendisine zaman ayırmadı. Böyle olmasını hiç istemiyorduk. Hesapsız bir şekilde aramızdan gitti. Bizi çok üzdü. Bizi yaralı bırakıp gitti der. Nefes darlığı şikayetiyle kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu Cengiz Sezici için Adana Büyükşehir Belediyesi Tiyatrosu'nda tören düzenlenir. 3 Ağustos 2019 yılında 69 yaşında hayata gözlerini kapayarak sevenlerini yasa boğar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.